Çevremizi temiz tutmamız adına biz de şöyle bir dolaşıyoruz, bir bakıyoruz etrafımızda.
Tabii ki her zaman.
Çekirdek kabuklarını falan yerlere atıyorlar bazen.
Yok, Ha, yok.
Biz onları bir şöyle bir kontrol ediyoruz. Duyarlılığınız için teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz duyarlılığınız için. Afiyet olsun. Çok sağ olun.
Kahretsin ya.
Dur. Öyle bir dolanmış ki.
Derler ki zabıtada şefkat yok.
Acıyor mu?
Bıçak mıçak varsa kesin şunu abi ya, kurtulamayacağım ya.
Teşekkür ederiz. Şöyle rutin bir denetim yapıyoruz da çekirdek kabuklarını biliyorsunuz yerlere atıyorlar. İnşallah. Sizi de yerken gördük. Örtünüzü de getirmişsiniz. Duyarlılığınız için teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Duyarlılığınız için teşekkürler. Poşet attığınız için. Bu ara kabukları ne yazık ki yerlere atıyorlar. Onun için bir denetim yapıyoruz. Teşekkür ederiz.
Ama sizden ricamız şunları alın oradan toplayın. Yani şöyle söyleyeyim, bundan sonraki uygulamalarımıza bakın ceza da yazacağız bununla ilgili.
Ceza yazacağız.
Çevreyi kirletmekten.
Kalk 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 kalk. Kimliğin yanında mı? Bakayım. Şu ön taraftan aşırı derecede şikayet var. Bayanlar özellikle geçerken şimdi sandalyeyi o tarafa çekiyor. Bunu siz yapmıyorsunuz. Müşteri yapıyor. Biz bunu biliyoruz. Müşteri alıyor, sandalyeyi oraya götürüyor. En azından şu tarafı açmamız lazım. Yani geçişi açmamız lazım. Ya bu kanunen yasak biliyorum. Bir de burada insanlar artık toplanmaya başladı. Burası sanki seyyar satıcı yeri gibi olmaya başladı. Yani bunu kaldırmanızı rica ediyoruz. Bura pazar yerine dönmeye başladı. Herkes buraya geliyor seyyar satıcı olarak. Seyyar satıcılık zaten yasak biliyorsunuz. Tekrar geldiğimizde bunları kaldırmak zorunda kalacağız. Bugün bir uyarı yapıyoruz. Bu iş hele gıda işi bu çok tehlikeli bir iş. Bu böyle seyyaren yapılacak bir iş değil. Ama yarın burada istemiyoruz, tamam?
Tamam abi.